Merhaba, Emin ben. Zaman Cetveli'nin ikinci bölümünü bitirebildiğiniz için sizi kutlarım. Şimdi sizlere Daniel'in önceden haber verdiği peygamberlikten bahsedeceğim. Bu peygamberlik bizim geleceğimizi de ilgilendiriyor. Aynı zamanda kurtarıcı İsa Mesih ile ilgili ön bilgiler de bu peygamberliğin içinde bulunmaktadır. Tanrı'nın İsrail halkını birçok peygamber aracılığıyla uyardığını gördük. İsrail halkı tek tanrılarını terk etmişlerdi. Fakat Tanrı onlara peygamberler aracılığıyla seslendi ve gittikleri yanlış yoldan geri döndürmek istedi. İşte bu peygamberlerden biri Daniel'di. O milattan önce altı yüz beş yılında birçok Yahudi ile birlikte Babil'e sürüldü. Bu olaydan yüz yirmi yıl önce İsrail halkının on kavmi günahlarından ötürü Asurlular tarafından yenilgiye uğratılıp sürgün edilmişlerdi. Şimdi geride kalan Yahudi kavmi de sürgüne götürüldü. Yahudi halkı için bu büyük bir şoktu. Tanrı Kudüs'te yaptırdığı tapınağının yıkılmasına nasıl izin verebildi? Tanrı'nın muhteşem vaatleri artık nasıl gerçekleşecekti? Fakat Tanrı çok önceden Yeremya peygamber aracılığıyla Yahudi kavmine vaatte bulunmuştu. Bu vaadini onları tam sürgünün yetmişinci yılında ülkelerine geri getirerek gerçekleştirdi. Onlar ülkelerine gelince tapınak yeniden inşa edildi. Tanrı her şeye gücü yeten Tanrı'dır. Adaletine göre ceza verebilir. Fakat buna rağmen sevgisine göre vaatlerini de gerçekleştirebilir. Yahudiler daha sürgünde yani Babil'deyken Babil kralı Nebukadnetsar çok gizemli ve ürkütücü bir rüya gördü. Bütün bilim adamları arasında yalnızca Daniel Tanrı'nın yardımıyla bu rüyayı bilip yorumladı. Nebukadnetsar rüyasında insana benzeyen bir heykel gördü. Heykelin dört parçası dört dünya egemenliklerini ve dört hayvanı simgeliyor.
Heykelin altın başı bir arslanı ve Babil İmparatorluğunu andırıyor. Gümüş göğsüyle kolları bir ayıyı ve Pers İmparatorluğunu andırıyor. Tunçtan karnıyla kalçaları bir Pars'ı ve Yunan İmparatorluğunu andırıyor. Demir ve kilden bacaklar ve ayakları korkunç, ürkütücü ve çok güçlü dördüncü bir yaratığı, yani Roma İmparatorluğunu andırıyor. Daniel ayrıntılı bir şekilde bir egemenliğin diğerini ezip yok ettiğini tarif ediyor. Dört imparatorluğun da insanları ezdiklerini anlatıyor. Fakat insan eli değmeden kesilmiş bir taşın bu sütuna çarpıp onu tamamen yok edeceğini söylüyor. Yani bu dört yaratığın egemenlikleri bitecek. Tanrı'nın egemenliği bütün diğer egemenlikleri devirecektir. Daniel kitabında şu sözleri okuyoruz. Öbür yaratıklara gelince egemenlik onlardan alınmış, ancak belirli bir süre için yaşamalarına izin verilmişti. Gece görümlerimde insanoğluna benzer birinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm. Eskiden beri var olanın yanına doğru ilerledi. Onun önüne getirildi. Ona egemenlik, yücelik ve krallık verildi. Bütün halklar, uluslar ve her dilden insan ona tapındı. Egemenliği hiç bitmeyecek sonsuz bir egemenlik. Krallığı hiç yıkılmayacak bir krallıktır. Tarih bu insanoğluna benzeyen kişinin etrafında dönüyor. Tanrı kendisi, yani o kişi kendi egemenliğini kuruyor. Daniel sağken sadece ilk imparatorluğu yaşadı, Babil. Diğer üç imparatorluk ise Daniel vefat ettikten sonra kuruldu. Zamanın sonuna doğru İsrail halkı tekrar oluştuktan sonra bu egemenlikler tekrar ortaya çıkacaklar. Özellikle dördüncü ve korkunç hayvan Roma İmparatorluğu. Kutsal Kitabın Eski Ahit bölümünün son peygamberi Malaki, milattan dört yüz yıl önce peygamberlik görevini yaptı. Ondan sonra İsa Mesih'in doğumuna kadar, yani sıfır yılı civarına kadar yazılı olan hiçbir peygamberlik bize verilmedi. Peygamber Malaki kitapçığında Tanrı kendisi Kudüs'e geleceğini vaat etti ve şöyle dedi: İşte habercimi gönderiyorum. Önümde yolu hazırlayacak. Aradığınız Rab ansızın tapınağına gelecek. Görmeyi özlediğiniz antlaşma habercisi gelecek diyor her şeye egemen Rab.
Bu peygamberden sonra dört yüz yıl süren bir sessizlik oldu. Tam Tanrı'nın dünya tarihinde yapmış olduğu en yüksek davul vuruşuna dek. Vaat edilen kurtarıcı, yani Tanrı kendisi dünyaya geldi. Onun hakkında İncil'de şu sözleri okuyoruz. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta o Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini, babadan gelen lütuf ve gerçekle dolu biricik oğlun yüceliğini gördük. Tanrı'yı hiçbir zaman hiç kimse görmedi. Babanın bağrında bulunan ve Tanrı olan biricik oğul onu tanıttı. Şaşırtıcı, tek Tanrı ve yaratıcı insan oldu. İsa Mesih bir uzaylı olarak değil, çok normal bir bebek gibi dünyaya doğdu. Yalnız dünyaya gelme biçimi çok normal değildi. Çünkü bir bakireden, yani bir erkekle ilişkiye girmemiş olan Bakire Meryem'den doğdu. Tanrı'nın çok önceden Havva'ya söz verdiği gibi doğdu. Melek Cebrail önceden Meryem'e görünerek ona bu çocuğun Tanrı'nın oğlu olduğunu söyledi. Ama melek ona korkma Meryem dedi. Sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak, gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın. O büyük olacak, kendisine Yüceler Yücesi'nin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. Melek ona şöyle yanıt verdi. Kutsal ruh senin üzerine gelecek, Yüceler Yücesi'nin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. İsa normal bir insan gibi büyüyüp marangozluğu öğrendi. otuz yaşındayken vaaz vermeye başladı. İncil'de otuz beş heyecan verici mucize hakkında kaydı var. Hastaları iyileştirdi, cinleri kovdu, insanların günahlarını affetti, ölüleri diriltti, su üzerinde yürüdü ve insanların kurtulması için kendisinin öleceğini önceden defalarca belirtti.
Onun ölümü sayesinde insanlar günahın tutsaklığından kurtulup göksel babalarıyla tekrar bir sevgi ilişkisine döneceklerdi. Tanrı'nın adil gazabı bizim yerimize İsa Mesih'i vurdu. Artık bu olay aracılığı ile Tanrı'yla barışabilirdik. İsa ölümünden üç gün sonra dirildi. Dirilişi Tanrı'nın onun vekaletini ve kurbanını kabul ettiğini kanıtlıyor. Tanrı buna iman edenlerle yepyeni bir antlaşma yaptı. Bundan dolayı yeni antlaşma, yeni ahit ve İncil gibi isimlerle anılmaktadır. İsa dirildikten sonra kırk gün kendisini izleyenlerle beraberdi. Daha sonra Göksel Baba'nın yanına geri gitti. Oradan öğrencilerine kutsal ruhu gönderdi. Bu kutsal ruh İsa Mesih'i kurtarıcı ve Rab olarak kabul eden herkese veriliyor ve imanların içinde yaşamaktadır. Kutsal ruh onları teselli ediyor. Yaşamın çetin anlarında onlara Tanrı'nın sadıklığını ve sevgisini hatırlatıyor. Ruh sayesinde artık kurtulduklarını, sonsuz yaşam ve cennetin onlara ait olduğunu bilirler. Bu ilk Hristiyanların neler yaşadıklarını, İslam'ın rolünü ve Yahudi halkının neden iki bin yıl tarih sahnesinden kaybolduğunu öğrenmek için sonraki klibe bakın. Şimdi aşağıdaki sorularımızı bulun, onlara cevap verirseniz izleyen klibin linkini alacaksınız. Doldurmak için bol şans.